Şenol Hocam. Öyle 90 milyar şeye 100 milyar. Söz takıma söz 100 milyar söz.
Evet hocam, Giresun maçı hazırlıkları başladı. Geçen hafta kötü hava şartları nedeniyle maç ertelendi.
Evet. Evet.
Ama federasyon bir karar aldı. Tekrar bu pazar oynanacak. Hazırlıklar da başladı. Neler söyleyeceksiniz hocam böyle bir hazırlıklar?
O, tabii biraz biz artık doğaçlama yapacağız. O değişen şartlara göre uyacağız her şeye. Mazeret yok, şikayet yok. Oynanacak bu maç. Ama öyle ama böyle inşallah iyi bir netice alacağız.
Evet. Hocam bir haftadan fazla oldu Elazığspor'la birliktesiniz. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gördünüz takımla ilgili bir görüşlerinizi alırsak?
Takımla ilgili bir şey dememe gerek yok. Takım ilk devre lider bitirdiğine göre takım iyi.
Takım iyi.
Bundan sonra biz o eksiği varsa biraz daha üstüne koyacağız. İnşallah Allah'ın izniyle bu sezonu lider olarak bitirme amacımız o.
Hocam ulaşılamayan futbolcular var. Henüz takıma gelemeyen, izinli olanlar var.
Evet.
Bu hafta eksiklerimiz de var.
Ama işte biliyorsunuz maçın ertelenmesi, bir de milli maç arası olması. İşte herkesin bildiği şey bu artık. Bu olmuş bir kere. Bunu artık mazeret olarak kullanmayacağız. 11 kişimiz var. Bir iki kişi de sokarız çıkar oyun içinde duruma göre. Ondan sonra sınırlarımızı zorlayacağız işte. Orada ne kadar yapabilirliğimiz varsa hepsini göstereceğiz.
Evet. Hocam Giresunspor nasıl değerlendiriyorsunuz?
Giresunspor daha önce izlediğim maçlarda direkt oyunu benimseyen, direkt hücumu benimseyen bir takım. Bir işte Muriç'e oynuyorlar.
Evet.
Biraz da kenarlarda hızlı adamları var. Ona göre biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Hocam bu haftaki sonuçlara bakarsak neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Lig nasıl şekilleniyor?
Lig hiç belli olmaz. Şu andan itibaren bizim zaten diğer takımların 15'er maçı kaldı. İkişer maç oynadı. 45 puan var de geride.
Evet, geri
Şimdi bizim bir maçımız 48 puan. İşte bu 48 puanın ne diyeyim 15'ini 16'sını kaybetsek yine çıkabileceğimizi zannediyorum.
çıkarız diye düşünüyorum.
Yani bir opsiyonumuz var bir. 15 puan kaybetsen 33 kalır. 30 da var, 63 herhalde çıkar. Ama tabii böyle matematik şeyler uymuyor. Bütün her şey sahada.
Sağ olun.
Evet.
Hocam yardımcılarınız da yavaş yavaş şekilleniyor.
Evet.
İki hoca gelmiş gördüm antrenmanda.
Evet. Evet, bir kaleci antrenörü hocamız. Bir de diğer hocamız Şenol Hoca.
Şenol Hoca.
Daha önce çalışmış herhalde burada.
Yok, Şenol Hoca bizde çalışmadı.
Bilmiyorum, çalışmadım. Evet, ilk çalışmış.
Evet. Evet.
Öyle biliyorum.
Doğrudur hocam.
Evet.
İlhan Hoca ve Ümit Hoca da buradan devam ediyor.
Hep beraber.
Böyle mi devam edecek hocam?
Şimdilik böyle. Şu anda bir toparlayana kadar bir kararımız yok yani.
Tabii.
Şu anda ne bileyim enteresan durumlar oluştu işte bu maçın ertelenmesi filan.
Evet.
Bu izinler falan biliyorsun gitti topçu. Gelmeyecek de var. Binya gelmeyecek herhalde. Ona göre şimdilik böyle.
Devam edecek.
Evet tabii.
Evet. Hocam teşekkür ediyorum hocam.
Mecbur.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar.